Buraya kadar izlemiş gibi görünüyor da.
İçinde kurt varsa.
Açıp sızdım herhalde.
Tamam lan.
Mal ya.
Tamam çekme.
Oğlum salak mısın sen? Çekmemesi gereken şeyleri çekiyor, çekeceği şeyleri çekmiyor aptal ya.
Oğlum belki malzeme.
Niye vuruyorsun adam?
Vallahi Burnumu karıştırmıyorum gerizekalı.
Karıştırma burnunu. Hep de en namuslu da sensin. Hiç burnunu da karıştırmıyorsun. <laughs>
Kanka vallahi bunu videoya koyma. Yemin ederim.
Ben koyacağım. Burnunu karıştır karıştır. Sonra biz kötüyüz aynen.
Ben kötüyüm aynen.
Kanka utanma. Bak ben de yapıyorum. Sen de yap.
İkili yapıyorum.
Ortama bak.
Şu an bakın bir kez daha rahatsız oldum bugün. Kanka ya. Benim canım yanıyor, burnumdaki kıkırdak batıyor diye. Hala çekiyor orospu.
Abi sen ameliyat mı yapıyorsun kıkırdağı?
Kankam bak batıyor diye burnumu şey yapmaya çalışıyorum. Nefes alamıyorum. Her sikle dalga geçmeyin.
Ne yapalım? İlaç parası mı istiyorsun <laughs> insanlardan? Ne yapalım şimdi?
Ben insanlardan bir şey istemiyorum ve bu tarafı da kullanmanı istemiyorum.
Kullanacağım. Tamam, savcılığa gidip şansını deneyebilirim.
Unutma, ben seni avukatım.
Biz seni çektik evet. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız. Savcılığa gideceksin. Ben bunu kullanma dedim. Bu adam benim kullanmış.
Şansını dene.
Bir şansını dene bakalım. Belki bir şey çıkar. Oğlum siz hak hukuk çok aramaya başlamışsınız. <laughs> Ben senin hatta burnunu karıştırırken edit yapacağım ya. TikTok atacağım ya. Ben inat ettim.
Yapacak.
Siktir git savcılığa. Bu ne abi? Lan beni de koymayın abi diyor. Sigara içiyor.
Ananı siktim çocuğu.
Ersin değil mi?
Çarpılacağız.
Çarpılmak diye geçtim zaten. Komşu gelse ne diyeceğiz kanki? Tarikat ev mi bura? Metro diyorsunuz bir de bana.
Dışında toplantım var.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam. Çok sağ olun. Komşumuz rahatsız olmuş, yurt dışı toplantısı var. O kadın yurt dışı toplantısına gidemezse muhatabı ki. Sabah sabah tombik döner döner.
Dünyaca undu.
Midem bütün gün cayır cayır gelecek.
Evet arkadaşlar, bu formayı çekiliş olarak veriyoruz.
Ya kime sordun da veriyor? Beyler ben...
Hı, neyse.
Abi IQ'less ortam ya.
İlaç gibi gelmedi bu son şeylerden.
videomu
Ya gerçekten şu ortama bir gün girip
Resetleyeceksin abi.
Mertcan'ın götüne parmak atmak istiyorum ya.
Yok mu bir buluşmanız ya?
Var ya var artık. Yani her videoda selam gönderiyorlar.
Yine bir bahsin geçiyor tam burada.
Ya yeter artık sikeceğim. Gelin bu Mertcan'ın amına koyalım.
Sahabe terliği niye giydin?
Aynen sahabe terliği.
Kadına el kalkmaz ulan beyinsiz.
Size tek bir şey soruyorum. Ben bu kumar...
Aynen sahabe terliği.
Kadına el kalkmaz ulan beyinsiz.
Size tek bir şey soruyorum. Ben bu kumarda çarkta varım.
Sen de var mısın kardeşim?
Varız.
Lan ben yokum.
Varız.
Ben yokum.
Varız. Herkese merhaba, ben Müslüm abi. Bugün hayatlarımızı ortaya koyuyoruz lan.
Daha önce şeytan çarkı adında bir çark çevirmiştim ama tek başımaydım orada. Neden kaldım yalnız?
Neden kaldım yalnız?
Çok saçmaymış çünkü bütün cezaları ben yaptım. Lan geri zekalı. Nereye yapıyorsun? Çarkı niye çeviriyorsun demediler. Bütün cezaları sırayla yapsaydım o zaman kardeş. Niye çark çevirdin?
Niye baba?
Kulağı bir de orada deldirdim ben. Oraya odaklanmıyorum. Orayla hiçbir alakası yok. Bugün daha ağır cezalarla beraber bu çarkı ekipçe çevireceğiz. Topla!
Gel kalbime.
Herkes bir tane çark.
Kestin mi? Şey abajur mu denir onlara? Gördün mü onu bak? Bir geri alayım.
AK-47 gördüm abi.
Gel kalbime.
Herkes bir tane çark.
Yazdırmak için durdun ve beklettin ya.
Hayır, ben de az önce fark etmiştim çünkü. Ülke Emre'den 22 kişi gelmiş. Hoş geldiniz.
Gerçekten çok zor cezalarımız var ama biz yapıyoruz. Biz yapacağız. Benim kaybedecek bir şeyim yok. Zaten Orkun Işıtmak videosundaki muhtar gibi giyinmiş. Benim için ölümden öte köy yok artık. Siz düşünün. Çok farklı cezalarımız var. Birkaçını söyleyelim. Açalım arayı lütfen.
Ben burada.
Ha, önemli. Yine yıldırım gibi kulaktan kaldırayım bir kere. Gel hele gel.
Elbici batma.
Ayı kiti gibi story atma. Heartful flakka ne oğlum, ne alaka?
Yanlışlıkla yazdım abi.
Abi yanlışı yok bu işin ben. Abi siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ödüllerimiz de var. Bak 3000 TL kazandın, OE var. Kimin telefonu? Velin alır çıkışta. Tamam.
Darp ederek bir kere bir kere.
Ben zaten
Bak baba, vay garibim bak. Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Gördüklerimi unutamıyorum. Ekstra olarak ekibin en çok korktuğu şey saç sıfırlama var. Benim bununla da kaybedecek bir şeyim yok. Zaten 3 numara. Ama bu adamlar her gün bu saçlara fön çekiyor. Giderse çocukluğum ölür. Çünkü Troll Osman'da da bu saç var. <laughs> Hadi gençler, çark başlıyor.
Anlıyorum Troll Osman. Artık gider misin?
Herkes oturabilir mi lütfen? Sırayla çevireceğiz çünkü.
Bilmiyorum onu.
Bari şu yorganı kaldırsaydınız amına.
Avuk evi gibi. Abi siz ne istiyorsunuz abi? Babala TV'desiniz. Yaş olarak büyükten küçüğe mi gideyim, küçükten büyüğe mi? Yorumları yazın, bekliyoruz. Seni duyamıyorum.
Abi geldiler abi.
Narkotik köpeği ya. Escobar gibi çatıdan vurulacağım bu yaşımda. Polis sireni duyduğunda gollenmeyen erkek.
Ben dedim hamileyim.
Zaten hakkında haber çıkıyor Twink diye, bir de onu takıyorsun.
Benim hakkında Twink diye bir haber çıkmıyor kanka. Yalan yalan.
Hayır, malzeme veriyorsun.
Seni değil ben vurdum.
Ne diyorsunuz? Kimden başlayalım? Büyük diyenler, büyük diyenler. Tamam, 4'ü 3 şeklinde ilk olarak en büyüğümüz abimiz Caner'i davet ediyoruz.
Abimiz deyince nasıl sevindi görüyor musun? Abim hadi şöyle güzel ellerini. Biz yaşlıları temsilen. Bak biz ya ben de senin tarafındayım. Yaşlıyım ben de.
Siktir git. Dokunmam yetiyor mu?
Evet.
Aynen.
Spin almayın oğlum, ne spin al? Çevirsene Caner. Yaşlı yaşlı bela oldu başımıza ya.
Geliyor.
Hadi.
Amirim.
Rastgele numara çevir ve arkadaş ol geldi. Bence basit bir şey. Hemen otur. Eğer arkadaşlık kuramazsan birini daha ararsın. Yippa.
Rastgele numarayı ben belirlerim. Ah, ne yapıyorsun?
Arkadaş olacak bak.
Zorba olma kanka.
Selamünaleyküm. Kimle görüşüyordum?
Alo.
Ha, ne haber Celil?
İyi Allah'a şükür.
Ha, Caner ben. Ya ben öyle rastgele bir tanışmak istedim ya seninle. Öyle numara çevirdim. İsim neydi senin?
Celil benim hocam.
Ha, ben de Caner, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Yaş kaç?
Şu an hiç müsait değilim ya.
Ha, akşam arayayım.
Arama hocam ya, hadi Allah'a emanet olsun.
WhatsApp.
Birinde arayacak, arkadaşlık red yedi.
Ama müsait değildi. Arkadaş olmakta bir şey demedi ki.
Ama akşam da arama ben dedi. Hatta adam sana dedi ki.
Baba arama beni bu konulardan dolayı.
Eğer bu numarayla da arkadaş olamazsa herkes bir tane falan söylesin o numarayı.
O şey ya?
Öyle bir şey yok. Kural değişemez.
Tam rastgele.
Öyle bir şey yok.
Kur'an zaten değişmedi.
Alo merhaba.
Ya sen kimi aradın kardeşim?
Seni aradım.
Ama ben aradım ben, sen kimsin?
Abi ben seninle tanışmak istiyorum, konuşmak istiyorum.
Buyurun, buyurun söyle Mehmet.
Ha, Mehmet abi nasılsın?
Allah razı olsun.
Yaş kaç senin?
59.
Adam sıkılmış
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi reklamcıyım abi?
Dayı susam.
Seviyorum seni, ellerinden öpüyorum. Bundan sonra senin İstanbul'da bir kankan var.
Canın sağ olsun ya.
Size Benim kankamı anlatamam ki.
Eyvallah.
Top işinde kurt var sanırım.
Abi bizim arkadaşlar doğum günümü kutluyor.
Açıklama yapıyor bir de orospu çocuğu. Kapasan telefonu.
Vardı biz aga ya.
Daha ikinci aramasında müthiş kral bir adama geldi ya da adam aktifti, seni pasif gördü. <laughs> Sırada Furkan var, Furkan'ı alalım.
Aman.
Ya bunu neden yaptın? Sadece Enes mi gelsin?
Bunu neden yaptın diye bağırmak
Çıkan ceza bir daha çıkmıyor. Neden peki? Dediğimi deme. <laughs> Yeme. Yeme. Yeme.
Bismillah.
Oo, alkış, o detayı duyanlar yorumlu. Ne?
Neler
Diğerlerine A'da ne amına?
Şuraya bak.
Lan 2 güne geçecek o amına koyayım. Bu 5 ay.
Susar mısın? Dislike attım.
Hayır hayır hayır. Kalp attım.
O saçlar gidince kulaklar sıkıcı.
Bu suratla yaşıyor, ben bu kulaklarla mı yaşayayım?
Ense uzatıyorsun kanka sen.
Ense değil, komple uzatıyorum.
Komple böyle uzatacaktın. Allah'ıma şükür o zaman bugün biz bugün dalgayı tıraşlıyoruz arkadaşlar.
Dar ağacında olsak bile son sözümüz Metospor ama.
Bir dur be kanka.
Ben yapmak ya Ne olur ya ama büyüktüm.
Önce ben bir yapıp çıkıyorum. Tamam sen de yap.
Oğlum ben muyum amına koyayım, önce ben yapıp çıkacağım falan. Ne? Wax falan var saçımda, onları yıkayayım, canım yanıyor.
Hadi gel otur ve izle.
Ben bu saça o kadar da yatırım yaptım, bir şeyler aldım, bakım şeyleri falan.
Ne bakım şeyi aldın ya?
Biz ne yaşadık oğlum ben?
Adamın saçını yıkamasını bekliyoruz arkadaşlar ama son kez yıkıyor, ona da bir şans vermiş olalım.
Saçım dışında biri makineyle farklı bir şaka yapmaya kalkarsa harbi Allah kitap aşkına döver.
Cio Baba gibi boynuna
Abi çok korktum ya.
Abi Allah kitap demeyin ya.
Abi en son bak her gün yenisi çıkıyor. En son birisi şey yazmış. Elraenn adam ne olur kitabımı <laughs> rahat bırak. Çok muhteşem sakal. Senin de kesitin var. Ya o ben değilim abi.
Abi o ses senin değil ya.
Evet. Ölülerden birisi çok belli. Bir de buradan kesmişler ağzım görünmesin diye. Yani daha zorlama bir kesit olamazdı.
Bir de şey var. Annan dediğin
Evet. Ben yani Allah'a küfretmem için yani mütemadiyen Zeus'a falan da küfretmem lazım. Çünkü ikisi benim için aynı seviyede. Yani ikisine de aynı şekilde inanmıyorum. Niye küfredeyim? Çok anlamsız.
Yapma oros. Yapacağın videonun da koyayım.
Yapma kanka, bunu yapamam. Bir de şu yönünden bak, işin gaddara benzeyeceksin bedava. O fön makinesi mi kurutacak? Bu mu kurtaracak bizi?
Bir tane hayalin peşine gittim, beni de getirin.
Rıdvan abinin fön makinesi. Sübhanallah. Bu çıkmıyor mu?
Hayır yapma yapma. Ya ne yaptın?
Kırdı. Ben yapmadım.
Yavaş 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 yoluyor, saçımı yoluyor. Ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun? Canım acıyor. Tövbe. Kankam bak canım acıyor. Vuracağım harbiden bak.
Bu adam çok aşırı tepki veriyor.
Aşırı tepki veriyor. Hangi ceza amına koyayım ömür boyu şey gezecek ya?
Bir oğlum bizim ceza hep
Götünü sikeyim.
Kankam siktirip git.
Ya gerçekten yapmayı bilmiyor bu arada. Sinir oldum ya. Abi girersin kökten yukarı kadar.
Bilerek yapıyor ya.
Ver şu makineyi. Tamam. Canım acıyor, yoluyor diyorum ama.
Tamam.
Abi adam zaten en kötü cezayı almış. Bir de domaltıp siksinler sırayla yani.
Böyle vuruyor. Ya yapma!
Tamam ben yapmıyorum. Ben yapmadım tamam mı?
Sizi yap abi.
Ben hakkını istiyorum.
Ya ver, senin hakkın hakkın yok. Ver Ben öyle bir şey yok.
Ben hakkını istiyorum.
Kanka hak hukuk arıyorsan Hollanda'ya gideceksin.
Ben onun cezasına karıştım mı karışmadım. Ben gider berbere kestiririm koyayım ya. Zor mu?
Berber bu saçı kesmez. Bu saç artık namus dava.
Kodumun yayında taşak yapmıyorum. Ben şu makineyi. Ben taşak yapmıyorum Caner bak ben taşak istemiyorum.
Hakikaten kızdı bu arada.
Adam heves etti bir kere değil.
Ya bana ne koyayım ya gitsin berber çırağı olsun o zaman bak sopayla girelim Caner sana bak. Bak Allah aşkına başka.
Ya ama Allah aşkına abi kitabımı rahat bırakın artık ya.
Koydum ver şunu.
Bu tepki normal miydi ya?
Ben ne istiyorum?
Bence normaldi bu arada.
Bundan sonra çekilen her videoda yatarım.
Furkan acaba
Ya reis git git.
Abi.
Git.
Heves etmiş bu da yani kaç. Furkan'a.
Troller çok zor.
Bu haliyle sabaha kadar sagolasın bence.
Çok üzüldüm.
Niye sagolasın? <laughs> Biz devam edelim ya, bizi bir şey bağlamıyor arkadaşlar. Furkan da geldiğinde göreceğiz saçların yeni halini. Yeni imajım, yeni köpeğim Çikoko.
Yakalamış amına koydu.
Bir uyarı yemez mi? Şeyde Facebook'ta.
Üçüncü en büyüğümüz Ham. Ben nasıl? Ben en büyük müyüm bilmiyorum ama çok büyüğüm. Aganiga.
Ben senin yerine çevirebilirim istersen.
Tamam sen çevir. Hamza benden önce çevirdiği için ben bu video sana abi diyeyim, olur mu?
Olur abisinin günü.
<laughs> Tamam. Dünden beri. Hadi. Hadi. Hard falaka yazıyor. Ciddi vuracağız. Adam başı 6'şer tane atıyoruz.
Tamam. Öyle.
Ne?
Öyle bir şey 6 adet. 6 adet.
Tamam sen o zaman şeriat meriat tanımam diyorsun.
Hayır öyle bir şey demiyorum.
Tanırım diyorsun. Oğlum o ciddi acıtır. Oy öyle mi
Arkada.
Oğlum sen mi çıkaracaksın bir daha amına koyayım ya?
6, 12, 18, 20.
Oha! Bir de meydana çıkartın, meydanda vurun amına koyayım.
Bunun ayakları toynak gibidir ya.
Hard falaka yazıyor. Yani bize acımasız demeyin. Bu denemeydi.
La kanka deneme diye 50 kere vurayım.
Hoş geldin bonusu gibi düşün.
Tamam.
Acımadı mı?
Tamam iyi.
O ne oğlum? Vallahi billahi yakışmıyor. Şuradaki yamuklar olmasa buralar göçmüş arkadaşlar. Olur İstanbul adamı.
Bu ne? Sarı kabadayıya benzememiş mi?
<laughs> Oğlum yakışmış lan bu arada.
Bunu Furkan'ım için vuruyorum.
Çok sert. Çok sert.
Tamam.
O neydi lan öyle?
Acımadı mı? Tufan ciddi bunu bağırt yani.
Direkt bilimsel vuruyorum. Ya kanka ya.
İşte.
Bekir'im ters aşağı düşüyor muyuz?
Abi ters aşağı düşüyor. Furkan abi var ya kafadan parlama yapıyor. Çekil abi.
Odunla da vurulmaz bu adamın ailesi dava açmasın.
Benim ailem yok mu? Benim dava açacak kimsem yok mu?
Sorun yok.
Acımadı mı?
Bu adam terledi baksana amına.
Oğlum zaten terliyorum.
Peki oğlum.
Daha önce hiç ailede böyle eziyet oldu mu sana?
Dokundular mı sana?
Niye bu kadar bağışıklığın var? Ciddi sert vur ya. Ne olabilir ki oğlum? Ölecek hali yok ya ayak altında.
Çok acıtır ama ya.
Lan ne acıtacak la? Lan.
Ya bu ne
Geri son hakkımız var. 5 oldu.
Ayağında iz çıkmış baksana.
Lan pardon.
Çok acıtma bak. Kanka.
Ooo yaka.
Falakamızı da vurduk. Sırada Tufan var.
Sen niye çıkmıyorsun harbiden?
Ya ben hadi ben çevir.
Abi bu...
70 bağışladı. Ya reis git git Allah'ını seversen.
Ya hey. Abi bu videolar sarı dolar değil kırmızı dolar yiyordur. Oğlum videoda işkence var amına koyayım.
Ya pek çok şey, başka şeyler de var yani.
Yok ama yemiyor. Nasıl yemiyor ya?
Rıza var abi.
Ya reis. Kontrollerde bir sıkıntı
Bana para gelse ne oluyor ki? Cebimde kalıyor. Hadi bakalım. Hadi. Yapma. Ayak iti gibi stok at çıktı. Hemen atıyorum. Herkese merhaba, ben Mertcan Bahar. Anlıyorsunuz mu? Ayak itiyim oğlum.
Ayak şey ya işte.
Topuğa yapışırım lan. Bu adam şu hale geldiyse siz ne istiyorsanız öyle alın.
Ayak kölesi falan gibi bir şey yani.
Kardeşim beni şöyle bir ayak iti gibi çeksin.
Bak böyle gözüküyor.
Kanka bunu benim kayınvalidem görecek. Ben story'imde ayak görünmesini istemiyorum. Çünkü şu an yeni bir MCN'le çalışmaya başladım. Ciddi söylüyorum, masonlar diye birisi.
Onu tak, onu tak. Onu takacaksın.
Yaklaş yaklaş. Çık çık. Çık oradan.
Baba.
Ben çok istiyorum sanki.
Hadi beyler sözünüze durun ya.
Ananı sikeyim, kusacağım şimdi.
Ya gerçekten ananı sikeyim ya.
Niye gelsin? Vallahi kustum. Seninle alakalı yok. Ben senin ayağını da öperim canım benim.
Eyvallah kardeşim de.
Ya sikeceğim.
Olmaz.
Ben bu kafayı durduramıyorum Mertcan.
Ya reis git mi ya?
Allah belanızı versin.
Ah.
Bakayım. Ayak içleri de sever. Bu şarkı gelmesin be.
Kanka ben çorabı giyiyorum. Sen hiçbir şey yoksa.
Daha neler var arkadaşlar? Daha neler gelecek bunlara? Siz bir dur la. Dedenim ben senin ya. Şöyle bir story paylaştım. Sıradaki geçsin. Cezalar geliyor full.
Host mu attılar? Dayı sen de herkesi takip etmişsin ya. Lan Rammus'u bari es geçseydin ya. Tadım kaçtı ya. Allah kahretsin be.
Ödüller kaldı.
Şu an 3000 lira kazanacakmışım gibi hissediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çevir. Aha. Tufan'ın detayı.
Hadi bakalım.
Bismillah dedi.
Heh, kazandım bak.
Herkesden meydanda ya bir yumruk.
Yatırmacasına. O story'nin bütün sinirini bak nasıl atıyor.
Kapatıyor kendini.
Sabaha kadar kapat.
Besmele çekmeden
Ben birazdan bilincini kapat.
Sıkıntı yok.
Kulağımı namusuna dil uzattı bu adam, öyle düşün.
Yık geç baba.
Furkan harbi çok yakışıklı adam oldu ya.
Ben hep yakışıklıyım zaten.
Ya siktirsin amına.
Yakışıklı oğlum, bunlar arkadaşların mı?
Oy. Sıkıntı yok. 100 üzerinden 60 veririm.
Oo güzel.
Bana kaç verdin? 1.
Sana da kanka hiç hissetmedim.
Ben oturtturdum.
Biri bana sırasını verebilir mi?
Öyle bir şey yok.
Şu şekilde yere düşmezse herkese 2'şer bin lira. Rambo Okan gibi bayıltırım bu adamı. Bana bir şans.
Vuramadım ki ya. Meme yapacağım diye vuramadım.
Meme neredeydi tam olarak?
En iyi kapanışını yap lan!
Ciddi vur kanka.
Suratına mı vurayım karaciğerimi vurayım?
Vur yüzüne vur ya. Adam dövüşçü zaten her gün. Uş.
Kanka ya biriniz de güçlü vursanız.
Baba Buran senin mosmor şu an, baksana şuna. Gücü arka ayaktan alıyorsun, geriliyor. Herkese selamun aleyküm arkadaşlar.
Ben Abdurrahman Kurt.
Beyler hazır mısınız?
Bu.
İş yok bunda.
Bu adamın şu an <laughs> sol tarafı ağır hasarlı diye geçiyor.
Bir daha söyle. Bir yumruk daha verse Khabib'e dönecek bu kulak.
Oha! Oha! Bu arada en güçlü Bekir'iniz vurdu. Ama
Bekir'iniz. Oğlum ne oluyor?
Yakalarsa var ya.
Tamam özür dilerim. Bak yapma. Ama peki PES mi FIFA mı? Pro Relation. Videoya baksana, güneşe döndü bir anda.
Tamam tam PES kolumu kıracak.
Kurban yumruklarını yedi, bir de ekstra güreş maçı izledik. Siz tabii ki bunları evlerinizde denemiyorsunuz.
Sakın ola.
Hep söylüyorum biz salağız abi, sen ne bakıyorsun? Senin hayalin neydi belirsiz, biz miyiz yani? Oğlum ne olacak lan amına? Çevir çarkı yanmasın. Yani daha burada hiçbir şey yaşanmadı ha.
Abi her video bir pandik var ya.
Abi kara
Hakkını da verir ha.
Ne geldi? Eller kelepçeli devam kanki. Nerede kelepçe mi? Ama arkadan kelepçe. Öyle 7
Ne devam kanki?
Yani bundan sonra videonun kalanı elleri
biz de onu diyoruz ya kardeşim.
Bize yakalanmalar yakışır.
Ne yapıyorsun kanka? Nereye götürdün?
Kanka, ters kelepçe olunca alışkanlık, direkt kafayı basıp
Sen kimi ters kelepçe götürdün öyle?
Ben anlatırım sana videodan sonra.
Lan kim oğlum siz? Burayı alamamış. Bu şekilde tersten kelepçe olarak videoya devam edecek. Alkış.
Asıl babet köpeği ben oldum.
Allah.
Hop çelmeyi takarım.
Eğer bakın nasıl çıkıyorum bak.
Onu yapamaz. Oğlum ellerini kırarsın.
Yaptı.
Ama ters devam etmesi gerekiyor.
Fuck you bitch.
Sonuçta aklını kullandı. Bir şey diyemiyoruz. O uzun bacakları nasıl geçirdi? O Hüseyin Aktepe gibi. Suratına başa döndü. Caner hadi bakalım. Evet. Caner çeviriyor. Yapma. Benim pantolonumu getirsen. 2, 4, 6, 8, 1. 1000 lira. 2, 4, 6, 8, 2000 lira.
Lan oğlum 8'de veriyor.
Eksik verdi.
Ama yine de iyi. Bu parayı nereye harcayacaksın? Eğitimin.
Eğitim.
Süpersin.
Harikasın kardeşim ya.
3000 oldu mu?
3000 yok orada.
Bu say.
Orada 3000 yok.
Say.
Tam say.
Lan say. Caner'i alkışlıyoruz. 3000 liranın sahibi oluyor. Say sabaha karşı say o parayı.
Telefonla random birini aramak ve 3000 lira kazandı. O 3000 lira şunun hakkıydı ama.
Tamam ben bir şey söyleyebilir miyim?
Şunun hakkıydı yani.
Videodan sonra herkese kahve ısmarlıyorum. Furkan'a kahve yok.
Hayatımın en pahalı. Sen ne yapıyorsun?
Ne oluyor abi orada, ne oluyor?
Sana da 2000 lira çıkabilir.
Adamın arkada canı sıkılmış, don değişikliği anlık.
Furkan çeviriyor hadi.
Haydi.
Bismillah.
Gene bismillah.
Ben bakmak bile istemiyorum ya.
O detayı yakalayın ha, bismillah.
Abi besmele çeken yamuldu ya.
Dudak dolgusu geldi. Hem kel hem dudakları dolgulu şekilde gezecek.
Bundan sonra sana Sisi Furkan.
Nasıl yaptıracak ya?
Abi bildiğin dolgu yaptırıyorlar.
Allah diye bağıracaksın ha! Karanlık olacak!
Beyler adam öldü.
Oğlum bak her seferinde kalp masajı yapma. Kalbim durur bir gün ananı
Şarkı videosu değil. Bu video beni kışkırtma videosu amına koyayım. Kimse ceza çekmiyor ki benden başka. Bir tek ben çekiyorum ve hepsi kalıcı.
Gidersin şeyde vlog çekersin, götümüz başımız aynı.
Sakal kıran olmuş bu arada.
7 gibi de gelebilirsiniz.
Süpersiniz. İyice kabartabileceğiz dudakları.
Evet yaparız.
7 gibi oradayız. Çok teşekkür ederim. Randevumuzu oluşturduk. Furkan'ı götüreceğiz. Dudakları bir güzel şişirteceğiz. Sırada kim vardı?
Sensin.
Aklımdasın Tufim.
Aklımdasın Meto.
Haydi bakalım. Tek seferde 5 tane acı biber ye. 1000 lira vereyim Bekir yapsın.
Hayır.
1000 lira verirsen 10 tane.
Tamam mı?
Hayır kanka.
Hayır ya.
Parası olan mı kazanıyor? Böyle bir şey istemiyoruz.
Hoş geldin dünyaya. Komünist misin sen? <laughs> 1000 lira veririm yersen.
Hayır.
Yerim. Allah belamı ver.
Yiyorum.
Afiyet.
Baksana çok zorlanıyor.
Adam seviyor bir de bunu ya. Hiç rollenme. Hiç rollenme kanka.
Arkadaşlar ben bu biberi çok seviyorum. Benim de ödülüm bu. Bir de şeye benzedi, o özürlü adam var ya sahneye çıkıyor etekle. Özürlü derken
Özürlü denir zaten.
Hayır, niye öyle diyorsun?
Ben bunu
Engelli denir kardeşim.
Kardeşim özürlü değil ama adam.
Dizideki arıyor.
İnsanlar öyle diyor diye öyle yazıyor ya. Kusura bakmayın Bartu Bey, ben sizin arkanızdayım. Bu konuyla ilgili size zorbalık yapan olursa da Tufan Baba'yı çekiyor.
haberim olsun.
Paramı ver. Pas.
Pas.
Güzel o.
Sugat ağda var lan.
Ağda gelmesinde ne olursa olsun.
Hadi bakalım. Umarım o gelir artık ya.
Adam konuyu biliyorsun abi.
Yaptım. Aga böyle ya. Nereden biliyorsunuz yapmayı?
Bir dakika, bir dakika bebeğim, bir dakika.
yapmayın.
Şu an ufacık bir işim var, rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Hadi sen devam. Ver getir, yapıştırıcı getir.
Kafanı çeksene kamera.
İyice yapıştıracağız kanka.
Oğlum hissediyorum. Çok ısındı, elim yanıyor.
Etinin içine sokacağım, hazır mısın?
Patlarım he.
Harbi Japon yapıştırıcısı, yemin ederim.
Ya ne aldınız oğlum siz? 405 404 diye bir şey var diyor, ondan sıkıyor sanki.
Bunları arada bir törpüle.
İşte onu diyoruz ya. <laughs> Rengi çok güzelmiş abi. Şimdi ben buna...
Ana bacı gitmez miyim abi?
Ben bu ekiple ne zaman bir araya gelsem...
Muhakkak başıma bir şey geliyor benim.
Kanka o serçe parmak için.
Serçe parmak burada.
Hepsinin ağzına sıçtı.
burada, Burada.
Furkan kelleşince salağa döndü lan.
Ha, Muhammed Salah mı?
Ya çok Olayı çok kötü ya.
bitti. 3, 2, 1. Hamza için dönüyor şarkımız. Haydi çocuklar.
Oha!
Cinsel nevale iç ve ye. Çikolata ile beraber bunu içiyorsun.
Keyif yapıyorum.
Seks diyor, bay bayan diyor, cinsellik üzerine bir şey.
Şimdi bunları yap içecek ya, benim sonra kerkinmesin bana.
Önceki sonraki yapacağız bir kahve. Bakın arkadaşlar herhangi bir çıkıntı yok.
Yan dönsün, yan dönsün.
Yan.
Hadi. Bunu yiyip içiyorsun bir yandan.
Kanka. Of tadı çok kötü.
Oğlum şundan bir yudum al sonra tadını
Ne bu? Etken maddesi ne ya?
Ya bir etken maddesi yok. Taurin maurin koyuyorlar. Enerji içeceği aslında yani.
Bunu yapmamamız gerekiyordu ya. Bunu neden yaptın sadece Enes'e çıkmayalım onu. Hayır sıra sende.
Tamam da biz niye 3 çekiyoruz o zaman da bu adamlar 2 çekti mesela?
Yapacak bir şey yok.
Hayır.
Nasıl?
Oğlum siz büyümüşsünüz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Büyüyüz diye saçlar gitti. Dudağa dolgu da bana giriyor.
Buna A'da çıkarsa.
Büyüyüz diye amına Vurduralım.
Dolgudayım ben ya.
En son yaptırıyor.
3000 lira aram zıkkım olsun ben çeviriyorum. Nerede mal? O arabaya benzin atma yanlışlıkla o kadar diyorum. Ne geldi?
A'da geldi.
Tamam vur abi A'dayı. Babam adalet arıyorsan buraya yeri değil. Tamam o çok güzel. Anladın. Çek.
Ananı sikeyim.
Tamam ya alın o
Suratında kaldı kanka, suratında kaldı. Ay alınmaz.
Lan yeter. <laughs> Yeter bayılacağım düşüp hocam. Ananı siktim çocuk.
Oğlum bu ne?
Kanıyor kanıyor kanıyor. Dur dur dur. Vallahi.
Düşüp bayılacağım acıdan. <laughs> Harbi çok kötü acıyor. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmişsiniz dislike atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla böyle video için de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay
Canım yandı ya. Başka kıl neyse de sakal çok kötü baba.
Full sakal ağdası yaptıranlar var biliyorsun değil mi onu?
No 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 no.
Kalıp gibi çıkıyor böyle.
Kaçırıyor adamı, kaçırıyor.
Furkan Kanka Furkan'ı kaçırıyor. Bas lan bas. Bas gidelim abi. Çok sinirlendi kanka bu çocuk. Halimize bak. ASMR kanalına döndüm bak.
Oğlum çok iyi lan.
Oğlum o ne? Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Sağdan aşkım, sağdan aşkım. Aşkım, sağdan.
Yarram şimdi mi söylüyor? Ben düz gideceğiz sanıyorum.
Bak size yemin ederim çok ateşim çıktı. Bak dokun kanka. Ama azmadım.
Yok yok bizden. Kesin sivil demedim mi gelir? Furkan'ım hadi hadi.
Sen bunları güzelleştireceksin mi? Ne yapacaksın?
Sen sivil misin abi?
Yok.
Yok.
Şuraya bak ya. İnanamıyorum ya.
Güzellik uzmanı olarak işçiliğime kaç puan verirsiniz?
Efsane olmuş. Benimkilerden daha iyi sanki.
İyi de şimdi dudakları şişiyor.
Teyze
Oğul. Ben çok özür diliyorum.
Şu videoyu hemen kapat.
Konya'dan geldi de kendisi. Teyze anandık, kadın kadındı.
Annem teyze değil annem tamam.
Tamam nasıl? Eğer bu şekilde babanın yanına gidersen Mahsun Kırmızıgül damlar oraya. Güneşi gördüm ikiyi çekme.
Nasıl bir dolgu o ya?
Sen nasılsın Hamza? Gözlük takmış hanımefendi senin çeninden parladığı için.
Yağız delikanlının son hali.
Dolgu dediğin enjeksiyon mu olur abi?
Sağlık hocam.
Hadi durma kutla bu zafer seni.
Gel bir aynadan bak kendine.
Yok, ne yaptı bu? Başka bir şey yaptı.
Senin olayın buymuş. Senin olayın bu. Ve
Babam beni öldürür.
Ben öldürmem ya.
Ne de? Ne?
Burada
Tamam.
Bir fotoğraf istiyoruz ya.
Tabii ki tabii.
Geçici dolgu bu. Bütün dolgular geçicidir. Enjeksiyonla yapılan da geçici.